Bizim için çok zor bir sezondu. Tecrübe edindik. Sezonun başında hedeflerimiz farklıydı. Ama dediğiniz gibi matematiksel iki hafta öncesinde ligi garantiledik. Hedefimiz bu değildi. Ama olmadığımız bir duruma da şükür ediyorsak futbolda her şey var demektir. Tecrübe edindik, ligi tanıdık. Gelecek sezon daha güçlü sezona başlayacağımıza eminim. Sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da en genç takımlarından biriyiz. Ortalama olarak tam tamına yüzde yetmiş altı Ö K S yani öz kaynak sporcularımızla oynadık. Yani kendi altyapımızda yetişen evlatlarımızla oynadık. Bu veri ve derece bizim için çok önemli. A takım teknik ekibimiz ve hepimiz bu dereceyi yakalamak için, bu ortalama yüzde yetmiş beşi yakalamak için sabah akşam çalıştık. Ama ne yazık ki ülkemizde ve seyircilerde bu ülkeyi, bu futbolu takip eden e, kitle e, bir doksan dakika sonucu bir galibiyet, bir sonuç görmek ister. Bizim misyonumuz tabii ki bundan farklı. Kendi seyircimiz ve taraftarımız da bunun farkında. Gereken sabrı da getiriyor. Buradan onlara teşekkür etmek istiyorum. Gönül isterdi ki bu ligde, e, milli takım arası olmayan bu tempolu ligde keşke bu kadar para harcanmasa, gençlerimize ve gelişim için daha odaklansa herkes, e, bu ülkenin futbolu e, başka yerlere geleceğinden eminim. Bu futbolun yapısı sadece bizim değil. E, Avrupa'da e, futbolun fut-, kültürü bu. E, ben yarın e, U on dokuz maçımızı izlemek için Bol-, Bolu'ya geçeceğim. Bolu'dan sonra Karacabey maçına geçeceğim. Yani, e, akademimizde o kadar güzel işler yapıyor ki U on yedide, U on dokuzda pırıl pırıl gelişen gençlerimiz var. Onları sabırsızlıkla A takımda bekliyoruz, izliyoruz da. Amacımız bu. Yani, e, aslında futbolun kökü, futbolun temelinde bunlar var. E, Avrupa'da aslında hep böyle. E, biz de bunları, e, ülkemiz için kazandırmaya çalışıyoruz. Ülkemizi bir yerlere taşımaya çalışıyoruz. Bu çocukları öncelikle ülkemize, sonra dünya futboluna kazandırmaya çalışıyoruz. Biz sonuç odaklı takım olmadığımız için antrenörlerimizde de sadece bir sezon değil, e, Atilla hocamız kaç senedir, on sene üzerinden, e, Mehmet Bey ile birlikte. E, biz gelişim odaklı bir kulübüz, gelişim odaklı bir takımız. Gelişim odaklı dendiğinde bu üç dört hafta, üç dört ay içerisinde olan bir şey olmadığı için, e, herkes herkese güvenmesi gerekir. Herkes herkesin emeğine saygı göstermesi gerekir. Onun için yani hiç, e, stres yapmadık, inandık. Tabii bu kadar bu sürecin bu kadar uzamasını, e, düşünemedik. Ama bu da bizim için bir tecrübe oldu. Kadrolarımızı incelediğimizde, e, bir Hasan Berat Kayalı var, bir Mert Furkan Bayram var.
Bir Furkan Yöntem var, bir İlkan Sever var. Bunlar daha hiçbir zaman A takımda süre almayan futbolcular ilk on birde e, formalarını kapmış, e, oyun süreçlerini e, gerçekleştirmiş ve bu e, bu işin, bu futbolun, bu işi bu kadar kolay olsa zaten hiçbir kulüp bu kadar milyonları transferlere yatırmaz. İlk devre, ilk altı ay bunların gelişim aylarıydı. E, ikinci devrede artık kadro yavaş yavaş oturmuştu. E, tecrübe edilmişti gençlerimiz. E, ne yazık ki e, sezonun ilk haftalarında, ilk aylarında Altaran Hidayetoğlu ve Furkan Yöntem gibi e, futbolcularımıza e, ciddi sakatlıklar gördük. Bu bizi gerçekten çok üzdü. Hem takım olarak hem e, sporcu adına. E, ama üstünden gelebildik. İnşallah onlar da artık döndü, saha çalışmalarına başladı. E, onlar da artık takıma katılacak. E, gelecek sezon inşallah e, güzel bir süreç bizi bekliyor. Tabii ki e, bu ilkleri bize sağlayan Seyit Mehmet Özkan'a önce teşekkür etmek lazım. Çünkü bu kulüpte de, akademide de olsun, A takımda da olsun insanlara güveniyor ve ilklerini tatmalarına burada böyle koca bir organizasyonda, böyle koca bir kulüpte yüzüncü yılında e, tatmaya nasip ediyor. E, gelecek sezonla ilgili e, bizi bu ilki tattıran nasıl Seyit Mehmet Özkan'sa gelecek sezonun kararlarını da o verir. E, bizler sadece elimizden en iyi geleni yapmaya çalışırız. E, kulübümüzün içinde en iyisi neyse gelecek sezonda o olsun. Sonuç odaklı, yani puan durumunda ilk devre güzel gözükmese de hiçbir maçta hiçbir rakibe karşı ezilmedik. Bu çok önemli bir şey. Yani hiç kimse gelip Altınordu'yu duman ettik ya da ne bileyim Altınordu'yu kendi sahasında ya da sahamızda ezdik diyemez. Biz birçok e, maçı e, son dakikada vermişizdir ya da e, güzel bir oyunla vermişizdir. Birçok rakibimiz maç sonra puan durumunda buralardasınız, müthiş bir takıma sahipsiniz, müthiş koşuyorsunuz e, dediğini gördük. Bu bize hep güç verdi. E, virajı böyle atladık çünkü inanıyorduk ve biz de görüyorduk. E, ne yazık ki tüm maçlar yayınlanmadığı için dışarıdaki insanlar bunları göremiyordu. Son haftalardaki skorlarda zaten üst e, playoff potasında olan takımları zorladığımızda e, takımımızın gerçek kalitesini herkes görmüştür. Bu kaliteye herkes inansın, bu kulübe herkes inandıkça çok iyi bir yerlere geleceğimize eminiz. Tabii bu maçlara daha rahat çıkacağız. Bu e, kesin yeneriz gözüyle bakmasak da sanırım e, çocuklarımız önünde büyük bir baskı vardı. Baskısız daha güzel oynayacaklarına inanıyorum. Hocalarımızdaki de hepimiz üzerinde, yani hem yönetici hem antrenörlerimizde hem sporcularımızda büyük bir baskı vardı. Çünkü e, bunu beklemiyorduk ve e, Puan durumunun bu kısmına geldi, bir takım geldikten sonra psikolojik bir baskı oluşuyor. Buradan çıkmak da çok zor. Ee, çok şükür çıktık ve e, bu son iki maçın e, her türlü keyfini çıkartmaya çalışacağız.